Merhaba arkadaşlar, ben Mesut Şef. Bugün sizlerle beraber ekler yapacağız. Öncelikle kremamızdan başlıyoruz. Kremamız için 4 bardak sütümüzü ilave ediyoruz. Daha sonra 1 su bardağı şekerimizi ekliyoruz.
3
5 yemek kaşığı unumuzu ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı nişastayı ekliyoruz. Ve son olarak 1 adet yumurta ekliyoruz. Yoğun bir kıvam olana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvamımız bu şekilde, daha sonra soğutmaya bırakıyoruz. Yapmaya başlıyoruz. Hamuru için 125 gram tereyağı veya margarin. Daha sonra 1,5 bardak su ekliyoruz. Sonra bir bardak un ekliyoruz. Bir paket vanilya ile beraber karıştırıyoruz. 10 dakika boyunca soğumaya bırakıyoruz. 4 yumurtayı tek tek yedirerek ilave ediyoruz. Hamurumuzu sıkma torbasına koyduk. Şimdi tepsimize sıkıyoruz. Önceden 180 derecede ısıttığımız fırına tepsimizi koyuyoruz. Arkadaşlar, hamurlarımız pişti. Arkadaşlar, kremamızın içine bir paket krem şanti koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Arkadaşlar, bu şekilde kremamızla içlerini dolduruyoruz. Son olarak eklerimizin üstüne çikolata sosumuzu batırıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Afiyet olsun.